Merhaba arkadaşlar. Kaput altı ışıklandırma yaptım. Ola ki akşamları arabanın kaput altına bakmanız gerekirse kendim böyle bir şey düşündüm. Şerit led. Şu iki arayı kapsıyor. Yaklaşık olarak 60-70 santim falan. Bunu direkt bağlamadım arkadaşlar. Şuraya sigorta bağladım. Onluk. Zaten akım da çekmiyor ama şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle aradan takıyorum. Böyle çalışıyor. Kabloyu çekip sonra şu boşluğa bırakıveriyorum. Bitiyor gidiyor. Olur ya mesela bir işiniz olur. Bir yerine bakmanız gerekir. Gördüğünüz gibi bence güzel oldu. Şöyle de göstereyim. Hemen her yerini gösteriyor. Şöyle kabloyu çekiyorsunuz. Aynı şekil eksiği de şöyle de kenara bir yere sıkıştırıyorsunuz. İşlem tamam. Sonra yine akünün kapaklarını böyle kapatıyorsunuz. Mis. Yağına suyuna baktım mesela. Hani ufak tefek şeylerde akşamleyin işinizi görür.